Anasını avradını siktiğimin yeni küfürlü N S S videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar önceki seri hain beğendiniz. Ben de dedim yenisini çekeyim, hain sokmeli bir video. Ya başlamak üzereyiz. Bakalım önümüzdeki maça nedir? Uuu, Bokiyen Bayer Bayern. O Bayer Leverkusen herhalde. Aa, ne eksik amına koyayım. Bakalım nasıl maç olacak. Evet. Az enerji yok. Enerji içelim bakalım. En iyisinden içeyim. Çekeyim bakayım teknik mi, sürate basayım biraz. Takım. Maç başlasın. Haydi. Bam. Koş koş Bokiyen, hemen attık. Hemen hemen. beş dakika beklemeden saktık o. Hop bam. Bokiyen ne kadar bok gibi oynuyorum ya. Anasını sikeyim. Bak şimdi nasıl dizeceğim onu. Hop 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 yatırdım hop hop. Amini sikeyim Mbappe amına koyayım. Bak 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 içeriye şimdi sıktım onu. Bam vurdu topa. Bokiyen'in yarak kafalı ibnesi caknemine bokumda atamadı onu. Evet şimdi yeniden boş arka tarafa pas atsak Bokiyen koşay ibne. Koşma amini siktim. Top hain döndü Bokiyen. O nasıl falso verdi o. Oo bak şimdi daha ebesininkinden amına koyayım. Babeliz biz sanki. Bokiyen o ne vurdu? <laughs> Tabi attı ebesininkine. Can enerji yok. Serbest vuruş tamam. Sponsor okey tamam. İkinci yarı başlasın. La Bokiyen ne anasını sikeyim, maçtan aldı beni. La Bokiyen ne ananı avradını yırzını siktiğimin amini yurdunu sikeyim. Zürriyetini sikeyim, maçtan aldı beni. Amini avradını sikeyim Bokiyen'in evladı amına. Abu ne ya Bokiyen amini sikeyim ha. Abu ne ya. İkinci olduk. Ya sikeyim ananın amini. Sikeyim, parayı cıkkaladım ama. Neyse bu maç iyi oynayıp kendimi göstermem lazım. Tabi skuterın amına koyayım, bok veririm sana. Bok skuter. Ne? Ananı sikeyim, skuter vermedim diye küstü. Sen onun ananın amına koyayım. Bok yiyenin ibnesi yavşak. Ver topu ver ver ver. Ver topu ver amına koyarım ha. Bu ne du? Bu ne du? Ver bakayım bak nasıl dizeceğim. Hop. Bok yiyenin salağını nasıl dizdim. Ha buradan vurayım sert. Biraz falsolu. Oo, bok yiyen ne kafa attı amını siktiğimin. Bak şimdi pas mı atayım vurayım mı? Vuracağım tabi. Bum. Oğlum oynuyoruz da amına koyayım. Geçen maç ibne. İbne teknik direktör. Yavşak. La sen mi beni çıkarırsın? Ben adamı sikerim. Takım takım niye bana küstüyse anasını siktiğimin ibneleri. Hadi haydi.
Of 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 bak nasıl dizdim onu. Bu maç hain oynarım. Manitam izleyi beni. Bom boşuyen. Boşuyen hain oynarım. Bu maç kazanacağız herhalde. Anasını siktim bu kadar yenir mi ya? Defans nerede anasını sikeyim ya? Boşuyanın malları o boşuyan ceza sahası dışından ne kafa attım he. Boşuyan kafa yarıldı neredeyse öyle vurdu topa. Ana siktik ah. Parayı cukkalayım. Hop cebe atacağım şimdi parayı. Bakalım ne kadar para kazandık. Hani para? Hani hani para? Ver bakayım paramı. Oh yüz doksan T L cebe. Hop bala. Neyse arkadaşlar, Hain Someli yeni bir N S S videosunun sonuna geldik. Anasını siktiğimin oyununu bir daha oynamamı istiyorsanız videoya like anasını sikerim. Bir de yorum, bir de amına koyayım. Zili de açın, ananı sinkinin siktirtmeyin bari, eyvallah.